Geleceğini de bir anlamda göstermek istiyorum. Çünkü bu küçük ölçekte yapılmış ama göreceksiniz gerçekten e, nezih ve e, gelenlerin daha önceden e, oluşturduktan beri çok gelenler var. E, iyi planlanmış bir yer. Bunun daha büyüğünü sizlerin destekleriyle Artvin'e yapabilirsek bir e, turizm alan, anlamında da bir destinasyon e, o, olarak karşımıza çıkabilir. Çok önemli bir e, değer taşıyor.
Daha önce bakanın valiliğin açtığı, önceki Yılmaz valinin açtığı bir tane bu barajın orada var.
Evet.
Ama orada nemden dolayı maalesef o şey tamamlanamadı. Şimdi belki oradaki materyalle buradaki materyal ileride birleştirir, büyük bir yaban hayatı Artvin'e yapacak.
Aynen öyle. Özel bir merkez oluşmak lazım.
Evet.
Yani orada klima olmadan bu tarz şeyler, çalışmalar yapılamıyor.
İnşallah.
Çünkü burada derin e, bir vaziyette tahnit yapılıyor. Derilerin bozulmaması için içeride göreceksiniz biz sürekli e, klima ile sıcaklığını sabit tutuyoruz. E, burası hem öğrencilerin uygulama alanı, hem ziyaretçilerin e, çekim merkezi olacak, hem de Artvin'in tanıtımına önemli bir katkı sağlayacak. E, bu e, son derece önemli olduğunu e, düşünüp e, hem rektörümüze hem e, sizlere bu anlamda e, destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Evet, Artvin'imiz için yaban e, ve doğa, doğa ve yaban hayatı açısından son derece önemli bir açılışı gerçekleştiriyoruz. Hocamın da ifade ettiği gibi inanıyorum çok yakın zamanda bunu e, başlı başına çok daha geniş bir merkezde e, inşallah sergileme imkanımız olacak. Yani bir taraftan klasik müze konuları konuşulurken bir taraftan da dijital anlamda bir müzenin oluşması son derece önemli. Hem öğrencilerimiz açısından, halkımız açısından ve özellikle de e, turizm açısından Artvin'e değer katacak olan bir başlangıç. Ben emeği geçenleri kutluyorum ve hayırlı uğurlu olması dileğiyle kurdeleyi kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Profesör Doktor Bülent Sağlam, Artvin Çoruh Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Orman Fakültesi öğretim üyesi aynı zamanda.
Hocam bugünkü açılışla ilgili e, fikrinizi almak istiyoruz. Ne açılışı yapıldı, nedir durum?
Şimdi bu içinde bulunduğumuz e, müze ya da sergi alanı e, Artvin'de e, ilk defa açılan, daha önce bir açılma denemesi yapılan ama açılamayan e, Yaban Hayatı Müzesi. Burada e, Artvin bölgesinde e, yaşayan e, yaban hayvanlarının e, kaza ve çeşitli sebeplerle öldükten sonra e, değerlendirilmek suretiyle tahnitleri e, yapılıyor. Bunlar e, numuneleri e, örnek olarak saklamak ve öğrencilere, e, çocuklara uygulama anlamında e, bizim kendi öğrencilerimize hem e, işte yediden yetmişe ilgi çeken, ilgisini çeken herkese tanıtmak, öğretmek, anlatmak için kullanılan materyaller. Bunlar müze materyali olarak e, geçiyor. Burada hem e, tam e, vücut tahnitleri var, e, kafatasları var, kemikler var, diş var, e, çeşitli parçaları var. Yaban hayvanlarının e, trofe dediğimiz çeşitli parçaları var. Onlar e, kullanılıyor. Yaban hayatı Artvin için çok zengin bir alan ve gerçekten ülkemizin en zengin noktalarından bir tanesi. O yüzden Artvin'in bu tarz bir birime, bir müzeye ihtiyacı vardı. Şimdi birçoğu bir araya getirilmeye çalışıldı. yüz otuzun üzerinde farklı tahnit var burada. Ama daha da zenginleşecek. Böyle bir mekan oluşturulmadığı için bu şimdiye kadar bu biraz sınırlı kalmıştı ama bundan sonra bu mekanda çok daha farklı ve yeni türlerin sergilenmesine fırsat tanınabilecek. İlan edeceğiz. Bizim e, arkadaşların e, müsait olduğu, şimdi sizin programınızda Sayın Gökçe'nin biri mutlaka sizden birisi burada olacak. Sizin de saati verecek. Yarım saat, kırk beş dakika o süre içerisinde gezilebilecek. O olabilir, ona
Mesela çarşamba bir üç arası, cuma bir üç arası.
çarşamba öğlesi için mesela bunu koyabiliriz. Ama bunun yanında cuma öğleden sonrası için de ama siz konuşun arkadaşlarla. Ders programı yaparken ona göre boşaltın. Orayı boşaltın, orayı da kullanabilirsiniz. Bir şey bir şey unuttum. Teşekkür kısmında şeyde kaldı. Ben e, bu noktada bize gerçekten e, Doğa Koruma Milli Parkları Genel Müdürlüğü, o ne, onun nezdinde on ikinci Bölge Müdürlüğü ve Artvin Şube Müdürlüğü çok önemli destekler verdiler.
Tabii. Sağ olsunlar.
Numunelerin bir kısmı onlardan emanet. E, onlara teşekkür ediyoruz. Artı Yusufeli Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. Bazı örnekleri de Yusufeli Belediyesi'nden e, aldık.
Biraz toparlayıp tekleştirmek gerekiyor.
Onlar da buradalar.
Aynen.
Ama hiçbirinde bizim buradaki gibi böyle sağlıklı bir ortam yok maalesef. Ee, o yüzden biz e, burayı biraz...
Bilemeyiz.
E, bunların hepsi kendi laboratuvarımızda yapılmış.
Çok doğal ya vallahi, değil mi?
Evet. Canlı gibi.
Canlı vallahi.
Buradaki etiket tasarımları, dolaplar ve e, diğer e, ahşap ürünler kendi e, Endüstriyel Tasarım Uygulama Araştırma Merkezimizde yapılmış.
Yani Türkiye'de de birkaç tane var bakanım. Fazla yok yani.
Oo, koca olan.
Güreşe hazır bakalım.
Vallahi ya.
Bu daha uysal.
Bu şey?
Vaşak.
Burada görüldü mü hocam? Vaşak var mı?
Var var. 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 Anadolu Parsımız da var. Ee, Anadolu Parsı ile ilgili takip çalışmalarımız devam ediyor. Artvin için çok önemli bir Anadolu Parsı.
Abi. Şahin, atmaca.
Ha.
Olur.
Bu da şöyle.
Görüş. Erkan. Geç görüş.
Orada bak orada.
Ne buldun orada?
Neredesin lan?